Ahmet Yar, Yeni Mahalle, Grup yolu, gölete bağlayan, baraja bağlayan yoldur. Çok karabalık bir yoldur. Yolun durumu sıfırdı. Anam 95 yaşındaydı, yatalaktı. Her gün kavga ediyorduk. Anamın hatırası için sağ olsun müracaat ettik. Dileklerimizi kabul ettiler. Kasım Gülpınar, çok teşekkür ederim.
Musa Doğan. Burası baraj yolu, Viranşehir'in tek mesire alanına giden yoldur. Bu yolumuz DSİ tarafından 3 yıl önce kazıldı. Su hattı çekildi. Çok berbat olmuştu. Yani tozdan, dumandan insan gerçekten geçemiyordu bu yoldan. Bir de mesire alanıydı. Vatandaşlar pikniğe bile gidemiyordu. Sağ olsun şu an yolumuz yapılıyor. Çok güzel oldu. Su hattı bittikten sonra sağ olsun Büyükşehirimiz geldi, yolumuzu yaptı. Allah razı olsun kendilerinden. Asım Başkanımıza çok teşekkür ederiz.